Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran. Bugün Sivas ili Hafik ilçesi Sofular Köyü Muhtarı Fatih Yıldırım ile röportaj yapacağız. Konumuz köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve muhtarların özlük hakları hakkında. Evet Fatih Bey, kaç dönemdir muhtarsınız?
İlk dönem bu sene.
Birinci dönem seçildiniz.
Şimdi evet.
Karşınıza kaç aday çıktı efendim?
İki aday vardı. Ben de üç aday oldum.
Sizinle birlikte 3 aday.
Evet.
Evet. Genelde işte muhtarların aylık ödenekleri artırıldığı için sayın izleyiciler adaylar çoğaldı. Doğru mu? Daha önceden en fazla 2 aday çıkıyordu.
Evet.
Çok yerde aday dahi çıkmıyordu.
Evet.
Ancak işte muhtarların aylık ödenekleri yükselmesi nedeniyle adaylar çoğaldı.
Evet.
Seçimlerde halka vaatlerde bulundunuz mu? Beni muhtar seçerseniz işte köyümüzün şu hizmetlerini yaptıracağım şeklinde.
Tabii illaki seçimlerde her kapıyı çalıyoruz.
Evet.
Her komşunun kapısına gidip oy isteme hakkımızı kullanıyoruz.
Evet. Demokrasi.
Evet.
Demokratik hakkımızı.
Evet, demokratik hakkımızı kullanıyoruz. Tabii onların da istekleri oluyor. Ben kendim de şey yapıyorum isteklerine karşı. Kendim de işte size köy konağımız yoktu. Hiç olmadı. Ben de onu okulu dedim alırım Milli Eğitim Müdürlüğü'nden köy konağı olarak kullandım ve sonuçta aldım. Filan yerde su vardı, bir arazilerin isimlerini saymama gerek yok. Oradan su getireceğim dedim, köye akıtacağım dedim. Köyün dedim yeni bizim sene 56'da bizim köyde afet olmuş.
Evet.
16 evin bayağı bir çok büyük bir hasar görerek malları, ahırları, hayvanları, büyük küçük baş ve 16 yaşında bir kız çocuğunu sel götürüyor. Önceden evet selden afet oluyor.
Selden afet oluyor. Evet.
Ve bunu o zaman işte afet dolayısıyla 16 evi rapor görüp ve bunu Sosa'nın üzerine 3 kilometre yine arazimizin içerisinde köyümüzün oraya bir kısmı oraya göçüyor. Ve sonra biz de birleşmek için köyümüzü ikiye bölün dedik. Biz de birleşmek için şey yaptık, imza topladık ve sonuçlandı. Geldi Ankara'dan ve orada
Sizin zamanınızda mı yaptınız bunları?
yok. Daha önceki muhtarların zamanında ve sonuçta her şey oldu.
Daha önceki. Evet.
Plan projeli bir şekilde 90 dönüm hazineden yer aldık ve herkesinkini benden önceki muhtarlarımız parsellendirdi. Herkese güzel bir şekilde dağıtım yapıldı. Kura şeklinde. İnşallah yeni köyümüze bütün hizmetleri, altyapısını, üst parke taşı, kanalizasyon yok daha.
Bunlar yok değil mi daha şimdi? Evet. Sayın izleyiciler, işte yeni yerleşim yerine geçmiş ancak hizmetler daha tamamlanmamış genç ve dinamik bir arkadaşımız. Kaç yaş efendim?
38.
38 ama göstermiyor muhtarım ya. 20-28 yaşlarında gösteriyorsun. Demek Sivas'ın havası güzel sayın izleyiciler.
Allah razı olsun.
Burası bayağı soğuk. Dün işte Mersin ve Adana'ya ziyaret ettik. Arkadaşlar çağırmıştı. Arkadaşlarımız. Yanıyor millet, kısa kollu geziyor. Burada ancak millet üşüyor. Yani üşüdük burada sayın izleyiciler. Buranın havası güzel. İşte insanları en az 10 yaş genç gösteriyor. Evet muhtarım. İşte Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu da muhtarlarımızın aylık ödenekleri, maaş demeyelim çünkü muhtarlara maaş verilmiyor. Maaş verilse sosyal güvenlik primleri yatırılacak. Biz muhtarların da sosyal güvenlik primlerinin mutlaka devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz. İşte genç ve dinamik arkadaşımız o da Şarkıstan'ın Sivas'ın Yıldızeli ilçesinden 25 yaşında Türkiye'nin en genç seçilen muhtarlarından bir tanesi. Evet muhtarım, SSK primlerinizi yatırabiliyor musunuz?
<clears throat> Yatıramışım zor.
Değil mi? Çünkü yeterli gelmiyor.
Yeterli gelmiyor.
İşte biz bunu her yapmış olduğumuz muhtarlara röportajımızda da işliyoruz.
Evet.
Sağ olsun işte AK Parti seçim beyannamesine de şey almıştı. İki tane bizim işlemiş olduğumuz konulardan en son işte seçimlere yapılacağı 2-3 gün kala Sayın Başbakanımız muhtarların maaşını da 1300 TL'ye çıkartma sözü verdi. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Buna ihtiyacı vardı diyoruz. Doğru mu efendim?
Evet, evet efendim.
Evet. Ancak yine de biz yeterli görmüyoruz. Ancak muhtarların sosyal güvenlik primleri mutlaka devlet yatırmalı diyoruz.
Evet.
Değil mi efendim? Birçok arkadaşımız işte arkadaşımız aynı zamanda esnafsınız değil mi efendim?
Evet efendim.
Servis taşıyorsunuz.
Köydeyim. Köyde kendi işimle işte hayvancılıkla uğraşıyorum.
Uğraşıyoruz. Servis taşımıyoruz yani.
Evet. Yok efendim.
Evet. Hayvancılık. Hayvancılık ne durumda muhtarım?
Hayvancılıkta köyler bitti. Hayvancılık güzel aslında.
Evet.
Güzel de kazanç bir iş ama evet getirisi var.
Getirisi var.
Yalnız çoban sıkıntımız var.
Evet, şimdi sayın izleyiciler, yani şimdi çobanlar da sertifikalı olacak biliyorsunuz. Geçen de yine Konya'nın Ereğli ilçesine gittik. 2000 lira veriyor artı SSK ve barınak yeri veriyor. Çoban bulamıyor arkadaşlarımız. Burada da aynı konu var değil mi efendim?
Aynı konu var evet.
Evet, yani Türkiye'nin birçok ilinde çoban sıkıntısı var. Buradan işsiz vatandaşlarımıza da sesleniyoruz. İşte burada Sofular Köyü'nde de çoban ihtiyacı var.
Çoban. Evet.
Onu da belirtelim. Ne kadar veriyoruz efendim? Buradan bir halkımız da duysun.
Ben kabala tutuyorum. 127 tane hayvanımız vardı. 15 bin lira verdim.
Evet. 8 ay değil mi efendim?
Onda 6 ay.
6 ay. Yani 2 lirayı geçiyorsa 2 liraya, 2 liraya yakın sayın izleyiciler.
6 ay. 2 lira. 2300-2000 400 TL buluyor, evet.
Evet. Yani barınak yeri de var değil mi efendim?
Her şeyini karşılıyor.
Çoban evleri var.
Evet, her şey.
Genelde köylerimizde var.
Elektriğini, suyunu, her şeyi.
Artı işte bu Hafik'in insanı çok güzel. Burada 10-15 tane muhtar arkadaşımızla röportaj yaptık. Bazısı sosyal paylaşım sitesinden de arkadaşlarımız oldu. Takip ediyoruz. Gedikçayır muhtarımız güzel bir arkadaşımız ve Türkiye'de örnek bir muhtarımız ve insan sayın izleyiciler. İşte orada bir yangın çıkmıştı. Dedi Süleyman Bey, börtü böcek yılan ölmesin diye koştum dedi. Elim ceketimle müdahale ettim dedi.
Evet. Evet.
İşte biz dünyada paylaşamayacağımız hiçbir şey yok. Yani muhtar diyor ki börtü böcek yılan ölmesin diyor.
Evet.
Ama işte insanlar ne yapıyor? Birbirinin canına kıyıyor. Paylaşamayacağımız bir şey var mı? Örnek olması lazım bu muhtarımızın şeyi.
Doğru. Evet efendim.
Evet muhtarım. Hizmetler yapılacak. Kaç haneden oluşuyor köyümüz? Nüfusumuz ne kadar?
22 hane.
22 hane. Nüfus ne kadar?
Evet. Nüfusta çoluk çocuk yani 135-140 kişiyiz köyde yaşayan.
Evet. Evet, orta ölçekli bir köy sayın izleyiciler.
Evet.
İşte biz köylülerin de hem tarımda hem çiftçilikte yani hayvancılıkta desteklenmesini istiyoruz. Çünkü köyler genelde en fazla Sivas yöresinde boşalmış. Doğru mu efendim?
Evet.
Yani köyler boşalmış. Köye dönüşlerinde teşvik edilmesini istiyoruz. Hayvancılık ve tarımda eğer destek olursa köyler eski canlılığına kavuşur diyoruz.
Evet, kavuşuyor.
Ekleyeceğimiz başka bir konu var mı efendim?
Sizin soracağınız bir şeyler varsa buyurun efendim.
Yok, bu kadar yeterli sayın izleyiciler. İşte görüyorsunuz bizim amacımız muhtarlarımızı da tarihe not düşmek. Bu yapmış olduğumuz röportajı kendisine de gösterdik. Dünyanın arama motoruna atıyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun Hafikli vatandaşımız bu röportajı izleme şansına sahip. Bugün de muhtarlarımızın sorunlarını Sivas ili Hafik ilçesi Sofular Köyü Muhtarı Fatih Yıldırım ile kamuoyuna duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Sağ olun efendim. Size de hayırlı işler.
Sağ olun.